Evet, yine özel bir konukla karşınızdayım. Ekranlarını yeni açanlar için hemen hatırlatalım. Neşe Berber ile Para Politika devam ediyor. Konuğum Muhammed Yılmaz. Kendisi uçak mühendisi, aynı zamanda havacılık uzmanı. Hoş geldin Muhammed, merhabalar.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Valla şimdi biliyorsun şu anda pandemiden dolayı, Covid-19'dan dolayı uçaklar yeniden nasıl uçacağız? Uçaklarda ne gibi değişiklikler olacak? Bütün herkes bunu soruyor bana. Dedim ki bugün yayında bu konuyu da konuşalım. Hemen sana bağlandık. Evet, nereden başlayalım? Şimdi insanlar uzun süredir uçaklar artık uçmuyor pandemiden dolayı.
Evet.
Şimdi yeniden uçtuğumuzda neler bizi bekliyor? Nasıl değişiklikler olacak? Zorlayacak mı bu süreç bizi?
Elbette bugüne kadar tarihe baktığımızda havacılıkta bizim için çok sıradan uygulamalar ve kuralların çeşitli krizlerin ve toplumsal olayların sonucunda ortaya çıktığını görüyoruz. Yani bugün havalimanlarında şu anda X-ray cihazlarından geçtiğimiz güvenlik sistemleri ya da uçaklardaki sıvı kısıtlamaları gibi bizim için çok normal ve sıradan olan uygulamalar 11 Eylül saldırılarının birer sonucuydu. Bize aslında 11 Eylül saldırılarının bize bırakmış oldukları yeni kurallar ve normallerdi. Dolayısıyla pandemi ve koronavirüs salgınının da aynı şekilde bizim havacılık endüstrisinde kuralları, normalleri ve uygulamaları değiştireceğinden emin görünüyoruz. Bununla ilgili de çok sayıda konuşulan, sizin de bahsettiğiniz gibi yenilik beklentileri var. Şunu söyleyebiliriz, havalimanında ilk adımı attığımız andan itibaren gideceğimiz destinasyonda havalimanından çıktığımız ana kadar bütün aşamalarda çok büyük değişiklikler ve yenilikler bizi bekliyor. Yani havalimanları, evet, sırayla onlardan biraz belki bahsedebiliriz.
Sırayla bahsedelim. Aynen, çok merak ediyoruz.
Evet.
Yani bir havalimanına uçak biletimizi aldık. Uçacağız.
Evet. Aynen öyle.
Yurt içi ya da yurt dışı fark edecek mi mesela?
Biraz zamanlarımız artacak. Çok kısa ben süreci istersen adım adım anlatayım sevgili Neşe Hanım.
Lütfen, lütfen.
Şöyle, havalimanına bir kere girdiğimiz andan itibaren yolcular haricinde hiç kimse havalimanına alınmayacak. Yani bizi uğurlamaya gelen, karşılamaya gelen hiçbir kimse artık havalimanı terminallerinin içerisine alınmayacak. Bununla birlikte havalimanlarına adım attığımız andan itibaren bize bir maske zorunluluğu uygulaması söz konusu olacak. Yani havalimanında gördüğümüz herkes, çalışanlar ve yolcular tamamen maske takıyor olacaklar. Sonra X-ray cihazlarından geçip güvenlikten geçerken burada otomasyon sistemlerinin ve güvenlik uygulamalarının daha ciddi şekilde artırıldığı, güvenlik görevlileriyle yolcuların birbiriyle temasının daha azaltıldığı, yani insanların birbiriyle temasının daha az hale gelip daha güvenli X-ray cihazlarından geçtiğimiz bir tablo düşünelim.
Bu yine X-ray cihazlarından geçtikten sonra biletimizi almak ya da biniş kartımızı almak için normalde biliyorsunuz kontuarlara doğru yönleniyoruz.
Evet.
Ve orada valizlerimizi teslim ediyoruz. Bu uygulamalarda da ciddi bir otomasyon süreci başlayacak. Yani şöyle anlatalım. Biz artık o kontuara gidip valizimizi teslim ederken ya da biniş kartımızı alırken çalışanlarla, personellerle mümkünse daha az temasa gireceğiz ve mümkünse temasa girmeyeceğimiz teknolojiler hayata geçiriliyor. Yani self-check-in kioskları biliyorsunuz bazı büyük havalimanlarında zaten kullanılıyor. Bunun daha geniş ve yaygınlaşmış bir hale geldiği havalimanları göreceğiz.
Evet.
Biniş kartlarının tamamen akıllı cihazlarımızdan, telefonlarımızdan yapıldığı, kağıt uygulamasının son verildiği bir sistemden, bir havacılık endüstrisinden bahsediyor olacağız. Hemen arkasından zamanlarla ilgili bahsettiğiniz yere gelelim. İç hatlarda 2 saat, dış hatlarda 4 saat önce havalimanına gelmemiz bizden beklenecek. Çünkü bütün bu süreçler biniş ve iniş süreçlerini ve havalimanlarındaki süreçleri uzatacak elbette. Havalimanında kabaca bunları yaptıktan sonra uçuşa doğru geçeceğiz. Yine X-ray cihazlarından ve bütün taramalı şekilde geçtikten sonra bu esnada bazı filtreleme koridorları oluşturulacak havalimanlarında. Biz içinden geçtiğimiz andan itibaren üzerimizdeki kıyafetler dokularına göre hızlı bir şekilde, yüzeysel bir şekilde temizlenmeye ve arınmaya çalışılacak. Bunun yanı sıra ateş ölçümlerimiz, sağlık kontrollerimiz yapılacak. Uluslararası seyahatler için bizim artık yeni bir uygulama olarak bir Covid-19 karnemiz, aşı karnesine benzer şekilde yeni bir uygulama olarak bir seyahat karnesi uygulamasının gelmesi bekleniyor. Bununla birlikte şimdi biliyorsunuz uçağa binişlerde biz kapılarda her zaman uzun kuyruklar oluştururuz.
Evet.
Ama bu uzun kuyruklar Covid-19 için, yani bu pandemi süreci için sosyal mesafe kurallarına uygun olmayan görüntüler. Bu yüzden de uçağa biniş anından itibaren de seyahatimizin kendisini de değiştirecek yeni uygulamalar var. Mesela onlar ne? Evet, buyurun.
Burada bir araya gireyim mi? Ben çok uçan biri olduğum için hemen söyleyeyim.
Tabii. Evet.
Yani CIP'den de girseniz o sonuçta o kapıda bir kuyruk oluşuyordu. Biliyorsun sen de çok uçan birisin.
Doğru. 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 Doğru.
Dolayısıyla bu güzel bir şey değil. Yani önceden açıyorlar, kapıda bekleyin. Yani uçağın içine girerken o kalabalığı yaşamak zorunda kalıyorduk. Şimdi bunu nasıl engelleyecekler ki?
Çok doğru. Şimdi bir kere kuyrukta beklediğimiz süre içerisinde sosyal mesafe kuralının uygulanmasına yönelik sürekli hatırlatmalar, anonslar ve görevliler bize bir kere onu söyleyecek. Yani mesafeli bir şekilde bekleyeceğiz.
Evet.
Bunun yanı sıra boarding işlemi dediğimiz uçağa alım işleminde de yeni uygulamalar bekliyor bizi.
Hı hı.
O da şöyle, nasıl ki normalde koltuk sırasına göre biz bir sıra oluşturmuyorduk. Ne yapıyorduk? Biz herkes karışık bir şekilde sırada bekliyordu.
Doğru.
Şimdi uçağın en arka kısmındaki yolcuların ön kısmına doğru olacak şekilde bir sıralamayla birlikte, yani uçağı arkadan öne doğru doldurarak bir boarding sisteminin üzerinde çalışılıyor. Yani yolcuların mümkünse birbirine temas etmemesi, birbirleriyle iletişimi kesmesi ve bir sosyal mesafe oluşturabilmek için uçağa biniş sisteminde bir değişiklik.
Aa. Ah, çok özür dilerim Muhammed Yılmaz. Bir son dakika bilgisi vermek istiyorum.
Tabii ki.
Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi koronavirüse yakalanmış, testi pozitif çıkmış. Kendisine geçmiş olsun diyoruz. Bakın bu arada hiç de yani geçmiş değil aslında, gördüğünüz gibi hala Beşiktaş'ta çünkü bu birkaç kişi üzerinde testlerin pozitif çıktığı söyleniyordu.
Evet, geçmiş olsun diyoruz kendisine.
Bir tanesi de Beşiktaş Kulübü'nün başkanı Ahmet Nur Çebi olmuş. Virüs testi pozitif çıkmış. Kendisine geçmiş olsun diyoruz Beşiktaş camiasına da. Lütfen dikkat edelim diyoruz. Yani bunun başka yolu yok. Özür diliyorum. Tekrar devam edelim.
Estağfurullah. Sayın Çebi'ye ben de acil şifalar diliyorum. İnşallah en kısa sürede atlatır diyelim. Uçuşun boarding sistemi dediğimiz gibi, yani uçağa alış sisteminde bazı değişiklikler olacak demiştik. Yolcular arkadan öne doğru koltuklu numaralarına göre sıralanıp uçağın boarding işleminin bu şekilde yapılması gündemde. Bunun yanı sıra uçağın içerisinde yolcu hareketliliğinin azaltılması en önemli konuların başında geliyor. Biliyorsunuz özellikle uzun uçuşlarda yolcular koridorda, tuvaletlerin önünde biraz böyle tabiri caizse dikilmek, yürümek, vakit geçirmek için ayakta oluyorlardı.
Evet.
Bu da insanların birbirleriyle temasını artıran bir şeydi. Bu tip uygulamaların daha azaltılması mümkünse, kısaltılmasına yönelik ve mümkünse hareketliliği minimuma indirecek yeni kurallar gelecek.
Muhammed Yılmaz, çok özür diliyorum, yine bir araya gireceğim.
Bunun yanı... Buyurun.
Bu uçaklardaki yiyecek içecek servis olayı var. Burada bir değişiklik var mı?
Evet.
Olacak mı?
Tam oraya geliyordum. Hareketlilik azaltıldıktan sonra servisle de kabin personelinin de yolcularla temasını daha azaltabilmek için kabin içerisindeki bu uçuşlardaki ikramları, servisleri bazı hava yolları tamamen kaldıracağını, bazı hava yolları tercihli hale getireceğini açıkladı.
Hı hı.
Ama devam eden uygulamalarda da kesinlikle eskisinden farklı olacak, daha paketlenmiş, daha böyle kompakt şekilde hazırlanmış küçük paketler hijyenik şekilde oluşturulup tek kullanımlık şekilde yolcuların hızlı bir şekilde tüketip hemen toplanıp ortadan servis sürecinin bitirileceği bir uygulama kesinlikle olacak.
Hijyen.
Yani zaten ağzımızda maskeler olacağı için o özellikle kısa uçuşlarda tamamen kaldırılması bekleniyor.
Evet.
Çünkü zaten maske, yeme içme sıkıntısı, uçuş sürecinde zaten bu servislerin yapılması biraz vakit alıyordu.
Aynen.
Dolayısıyla uzun uçuşlarda da daha farklı, daha kolaylaştırılmış bir hale dönerek ikramlar değişecek. Bir de kabin bagajlarında ciddi bir değişiklik olacak. O da şu, uçaklarda biz biliyorsunuz belirli ebatlarda ve ağırlıklarda kabin bagajını yanımıza alabiliyoruz.
Hı hı.
Ama pandemi sürecinden sonra bu da değişecek.
Evet.
Sadece kadın yolcular için küçük el çantalarını, erkek yolcular için bilgisayar çantası ya da evrak çantalarını, çocuklu yolcular için de sadece çocuğun eşyalarını içine alacak ihtiyaçları karşılayan çantaların kabine alınması gündemde. Geri kalan her şeyi uçak altındaki bagaja göndermek durumundayız. Dolayısıyla uçağın içerisinde yine böylesi bir yenilik de söz konusu olacak gibi görünüyor. Dolayısıyla seyahatin aslına bakarsanız A'dan Z'ye bütün süreçlerinde pandemi öncesindeki döneme göre çok ciddi farklılıklar olacağını söyleyebiliriz.
Evet, yani Türk Hava Yolları'nda da zannediyorum artık Bu süreci bu anlattığın şeyler doğrultusunda bir yeniden bir evrilmeye gidecek öyle gözüküyor anlaşılan.
Elbette yani sektörün tamamı havayolu şirketlerinden bağımsız olarak sektörün tamamında ciddi bir dönüşüm ve evrimleşme bekliyoruz.
Evet.
Zaten bütün bu değişimler ve dönüşümler de regülasyonlar ve otoriteler tarafından zaten bütün sektöre dayatılacak bazıları. Bir kısmı da başlamıştı zaten. Özellikle maske konusunda başlamıştı.
Peki Muhammed Yılmaz, fiyatlara da yansıyacak mı bu değişiklikler sana göre?
Aslına bakarsanız bu konuda da yine bahsettiğimiz Uluslararası Hava Taşımacıları Birliği IATA, bütün sektörün %85'ine hitap eden bir çatı kuruluş.
Hı hı.
Onların yapmış olduğu bir açıklama bu konuda çok çok önemli bir bilgi veriyor ve yol haritası veriyor. Uçulan bölgelere, destinasyonlara göre değişmekle birlikte pandemi öncesindeki sürece göre uçak bileti fiyatlarının %43 ila 54 arasında bir artış beklendiğini söyledi.
Hmm.
Bu zaten maliyetlerin artışına bağlı olarak yolcuya yansıtılacak haliyle. Çünkü uzun süredir de havayolu şirketleri uçamıyor malum. Ciddi şekilde maliyetlerin de artması bekleniyor.
Evet.
Buna bağlı olarak da bu da tabii ki yolcuya bilet fiyatında zam olarak yansıtılacak. Yani pandemi öncesindeki sürece göre daha pahalıya uçacağımızın kesin olarak söyleyebiliriz bu noktada.
Evet, bu uçaklarda en büyük sıkıntılardan bir tanesi de bu. Hani uçağa bindiğin anda işte uçak inmeden daha yani hemen iner inmez işte kalkıp valiz almalar gibi şeyler vardı.
Evet.
Zannediyorum bu valizlerin de aşağıya gitmesiyle birlikte artık bu da ortadan kalkmış olacak galiba. Bu da başka bir süreç.
Aynen. Bu da bunun başka bir artısı olacak ama orada tabii sadece valiz değil, yolcuların direkt uçak teker koyar koymaz kemerleri açıp koridorda bir an önce uçaktan çıkabilmek için kapılara doğru hareketlendiği bir tablo var. Tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi valizlerini de almak isteyenler var.
Evet, maalesef aynen.
Ama bu yani bu pandemi öncesinde de aynı şey geçerliydi. Kesinlikle uçak park pozisyonuna gelip o kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar yolcuların ayağa kalkmaması ve kemerlerini çözmemesi gerekiyor. Çünkü uçak o esnada bir manevra yapabilir, büyük bir hareket yapması gerekebilir. Yolcuların düşüp bir yerlerini koltuklara, başka yolculara çarpma ve çeşitli yaralanmalara maruz kalma ihtimalleri var. Elbette bu bahsettiğimiz yeni kurallar belki bunu bir tık azaltır ama insanların genel mantalitesinde yani uçağın durup da kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kalkmaması gerektiğinin umarım yerleştiği bir tabloyla karşılaşırız. Bu havacılıktaki en büyük güvenlik problemlerinden bir tanesi aslında.
Umuyoruz, umuyoruz. Çok önemli bir bölüm. Bir de şeyi soracağım, bunu da çok merak ediyorum ve insanlar da ediyor.
Buyurun.
Hani şu cam kenarı, koridor meselesi. Şimdi bir de uçaklarda galiba ortadaki koltuk boş bırakılacakmış. Böyle bir oturma.
Bu konuda Bu konuda aslında bu konuşulmuştu ama ortadaki koltuğu boş bırakmanın çok ciddi bir maliyet artışı var. Yani şöyle söyleyelim, dar gövde dediğimiz o kabinde 3-3 olarak konfigüre edilen uçaklarda ortalama 180 yolcu kapasitesi vardır üçerli koltukları düşündüğümüzde.
Aha.
Biz orta koltukları eğer bilet satışına kapatırsak bu 180 kişilik uçakta 120 kişilik bir kapasiteye ulaşılabileceğini gösterir ki bu da maliyetlerin artışına bağlı olarak az önce söylediğim oranların da üzerinde çok ciddi bilet fiyatlarına yansır. Ve bunun IATA dediğimiz bu uluslararası kuruluş tarafından da aslında orta koltukları bırakmanın sosyal mesafeyi sağlama konusunda hiçbir yararı olmadığı, dolayısıyla zorunlu olmayacağı belirtildi.
Öyle mi? Hmm.
Çünkü en kaliteli ve en geniş koltuk aralığı biliyorsunuz, siz de çok iyi biliyorsunuz, 50 santim.
Doğru.
50 santimlik bir mesafeyi boş bıraktığınız zaman aslına bakarsanız o bize uzmanların, sağlık tarafında uzmanların önerdiği 1,5-2 metrelik mesafeden herhangi bir şekilde sağlanmıyor. Zaten uçağın içerisinde yolcular arasında 1,5-2 metrelik mesafeyi sağlama şansınız zaten ticari olarak da yok. Dolayısıyla maske takma zorunluluğu getirerek orta koltukların boş bırakılması meselesini bir şekilde taca atmış oldu sistem. Bu da hava yollarının ve elbette dolaylı olarak yolcuların da işine geldi. Maskenin daha koruyucu olduğu, bütün yolcuların ve çalışanların, uçuştaki personelin maske taktığı bir ortamda orta koltukların boş bırakılmasının ekstra bir güvenlik artısı getirmeyeceği resmi olarak açıklandı. Dolayısıyla böyle bir uygulama görmeyeceğiz gibi görünüyor.
Kısa bir şey sorayım. Şu cam kenarı mı daha sağlıklı, koridor mu daha sağlıklı oturmak?
Tabii. Bu virüs konusunda yapılan bazı çalışmalar var. Virüsün yayılmasını simüle eden çalışmalar. Cam kenarında oturup kafasını seyahat boyunca cama doğru dönen ve diğer yolcularla mümkün olduğunca teması kesen yolculara virüsün sirayet etme oranının daha düşük olduğu resmi olarak açıklandı. Bu da bir şekilde aslına bakarsanız diğer bütün söylenen teoriler ve tavsiyelerle birleşen bir şey. Yolcularla ne kadar az temas ederseniz, ne kadar az iletişim kurarsanız virüse yakalanma olasılığınız o kadar düşmüş oluyor. Cam kenarındaki yolcular bu anlamda biraz daha şanslı görünüyor.
Peki, çok teşekkür ederim Muhammed Yılmaz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere. Evet, uçak mühendisi, havacılık uzmanı, havacılık yazarı aynı zamanda Muhammed Yılmaz konuğumdu.
Sağ olun.
Evet, Neşe Berber ile Para Politika'nın sonuna geldik bu haftalık. Son dakika bilgisini altta gördüğünüz Beşiktaş camiasının önemli isimlerinden Beşiktaş Kulübü'nün başkanı Ahmet Nur Çebi koronavirüs pozitif testi pozitif çıkmış. Geçmiş olsun diyoruz camiaya. Evet, her zaman olduğu gibi yine söyleyeceğim. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Lütfen sosyal mesafeye uyalım, sosyal kurallara uyalım, kendimizi korumaya çalışalım. Böyle bir dönemdeyiz. Kendimize iyi bakalım ama en önemlisi ruhumuza çok iyi bakalım. Çok iyi bakın kendinize. Hoşça kalın.